Suriye'de geçiş döneminin Cumhurbaşkanı ilan edilen Ahmed Şara'nın yarın Türkiye'ye bir ziyaret gerçekleştirmesi bekleniyor. Ankara editörlerimizden Özkan Özcan ayrıntılarla karşımızda.
Teşekkürler Can Okanar. Özellikle Ahmed El Şara Suriye Geçiş Hükümeti Cumhurbaşkanı olduktan sonra ilk yurt dışı ziyaretini Suudi Arabistan'a gerçekleştirmişti. İkincisini de yarın Türkiye'ye gerçekleştirmiş olacak. Ahmed El Şara, Başkan Recep Tayyip Erdoğan'la bir araya gelecek. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleşecek olan görüşmede Suriye'deki gelişmeler, son gelişmeler masaya yatırılmış olacak. İki ülke arasında ortak atılacak adımlar bir kez daha değerlendirilmiş olacak. Özellikle görüşmenin ana gündem maddesi güvenlik olduğunu söyleyebiliriz. Zira Türkiye'nin güney sınırlarında halen pek çok bölgede Fırat'ın doğusunda terör örgütü PKK, YPG'nin kontrolünde olduğunu söyleyebiliriz. Bu da hem Suriye için hem de Türkiye için büyük bir sıkıntı. İşte bu noktada Türkiye'nin ve Suriye'nin yeni yönetiminin o bölgede atacağı askeri bir operasyon konuları da bu görüşmede enine boyuna değerlendirileceğini söyleyebiliriz. Bir diğer gündemse tabii ki Türkiye'nin Suriye'nin kalkınması için verdiği destekler. Türkiye Şam Büyükelçisi görevine başladı ve orada ekipler çalışmalarını hızlandırdı. Ayrıca ulaştırma, Eğitim, Enerji, Sağlık, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı da bölgeye giderek incelemelerde bulunmuştu. Kızılay ve TİKA'da ofis açmış, AFAD da Suriye'de yardımlarını sürdürüyor. Sırada da bakanlıkların yapacağı müşavir atamalarında tabii ki bu konularda enine boyuna değerlendirmiş olacak. Türkiye'nin Suriye'nin yeniden inşasında atacağı adımlar bir kez daha enine boyuna değerlendirilmiş olacak. Tabii mülteci konusu da bir kez daha gündeme gelecek. Türkiye'nin de bulunan mültecilerin güvenli ve onurlu bir şekilde ülkelerine dönmesi için atılacak adımlarda Başkan Erdoğan ve Ahmet El Şara görüşmesinde değerlendirilmiş olacak. Görüşmenin ardından da bir açıklama yapılmasını bekliyoruz diyelim ve sözü tekrar size bırakalım Can Okanar.